Merhaba arkadaşlar, kanalım Chalido'ya hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte bu Zibidi Ash Ketchum için bazı Pokemon'lar açacağız. Ancak bu sefer hepsi kendisiyle uyumlu boyutta olmayacak diye düşünüyorum. Zaten alırken de bunun farkında olarak aldım bir kısmını. Kısaca şöyle bir gözden geçirelim bakalım neler varmış. Öncelikle şunların ikisini aynı anda göstereyim. Çünkü ne olduklarına dair bir fikrim bile yok. İki tane şöyle Charmander ve Squirtle figürü. Bir özellikleri var mı yoksa sadece bir standtan mı ibaretler nedir anlamadım. Ama bakacağız. Onun dışında bazı MonColle'ler var elimde. Bir tane Turtwig. Yaptığım Turtwig maketinden memnun kalmadığım için kendisini almaya karar verdim. Bir tane Chimchar. Bir tane Cyndaquil. Ve bir adet Riolu. Elimde zaten bir tane Riolu vardı ancak o böyle yumruk atar pozisyondaydı. Farklı bir pozda bir Riolu da olmasında sakınca görmedim. Bunların yanı sıra ilk ve tek belki de son Scale World figürüm olacak olan, şöyle biraz daha geriye koyarak göstermeye çalışayım. Hatta eşlerini biraz daha alacağım mecburen. Miraidon figürü. Ben Scarlet and Violet'ta Violet oyununu tercih etmiştim. Orada da Miraidon doğal olarak benim binek Pokemon'umdu ve buddy Pokemon'larımdan biriydi diyebilirim. Nintendo Switch'in yanında güzel durur diyerek düşünerek aldım ama kalitesine göre belki Scale World serisiyle ilgili düşüncelerim değişirse ileride toplamayı düşünebilirim. Ama şu an için ilk ve tek Scale World figürüm olacak şeklinde gözüküyor. Evet, şimdi bu Squirtle ve Charmander ikisini açıp incelemeyle başlayalım. Bakalım neymiş bunlar. Biz Pokédex sırasına göre gidelim. O yüzden Charmander'dan önce başlayalım. Okey. Alt tarafında şöyle gördüğünüz üzere Charmander'ın resmi var. Sanki bir böyle adeta damga diyeceğim. Yani böyle bir mürekkebe batırıp bunu bir yere bastırsam bundan damga olur diye düşünüyorum. Şöyle bir broşür çıktı içinden. Bu serideki diğer Pokemon'lar Eevee, Psyduck, Slowpoke, Bulbasaur ki Bulbasaur'ı bulmayı isterdim açıkçası. Pikachu, Squirtle, Cubone ve Jigglypuff. Olayı neymiş diye bakarsak şurada gösterdiğine göre aynen stamp olarak kullanılabiliyor. Kıçından kalem sokmak suretiyle kalem yapabiliyorsunuz. Topaç oluyor galiba. Şurada bir eklentisi daha var gibi bir olayı var.
Aynen. Bir de böyle bir zımbırtısı var. Açalım. Bunun teknik olarak bu alta yapışması gerekiyor ama bu buraya girecek. Hiçbir şey anlamadım. Bir kere daha bakalım. Bu buraya. Ha evet, bu şey cama bir yere yapıştırmak istersek şeklinde. Bunu takıp diye yapıştırıyoruz. Bunun olayı buymuş. Geç. Bu da yani böyle döndürüp elime geçecek anlamış da değilim. Neyse. Ben çok bu özelliklerini açıkçası umursayamayacağım ama şöyle bir köşeye koymak için bence gayet güzel. Hatta Ash'in yanına koyayım şöyle şimdilik. Odaklayalım. Yani scale olarak da çok kötü durmadığını düşünüyorum aslında Ash'le pozladığım zaman. Ama zaten elimde uygun boyutta bir Charmander var. Bunu farklı yerlerde pozlamak için kullanabilirim. Ayrıca böyle akrilik bir kap içerisinde gelmesi de şık bence diye düşünüyorum. Bunun içinde başka şeyler de sergilenebilir. Yani bu boyuta yakın figürler için konuşuyorum. Bir de Squirtle'a bakalım. Çok farklı bir şey çıkmayacak içinden ama sadece görmüş olmak adına. Ancak bu serinin devamını bulabilirsem eğer almayı düşünebilirim. Yani hiç fena değiller. En azından dediğim gibi şu sırf akrilik case için bile alınabilirmiş. Squirtle'ın da altında aynı şekilde damga özelliği var. Güzel bir Squirtle olarak kendisini Ash'in yanına koyuyorum ve diyorum ama odaklayamıyorum kamerayı. Evet. MonColle'lere geçiyorum. MonColle'lerde Turtwig'le başlayalım. Gerçekten düşünemeyeceğim. Yırtıp geçiyorum. Zaten saklamıyorum bu küçük kutuları. Evet, Turtwig'e bakalım.
Kendisi boyut olarak uygun gibi duruyor. Küçük mü küçük, kafasındaki otuyla. Çok fazla bir boya hatası yok. Ufak tefek şeyler var yine her zamanki gibi ama öyle büyük diyebileceğim yine bir şey görmüyorum. Şöyle eşin yanına koyduğum zaman da sanki odaklayalım. Boyutu uygun gibi. Detayına çok girmeyeceğim. Chimchar'ı açalım. Evet, çılgın maymunumuz Chimchar. Yani kolları falan çok ince. Her an kırılacak gibi dursa da yumuşak plastikten olması işi kurtarıyor. Bunun göz vesaire içerisindeki boyalar çok daha iyi. Herhangi bir kanama vesaire yok. Bence güzel Chimchar. Kendi başına ayakta durabiliyor mu? Duramıyor sanırsam. Çünkü yanında bir tane stand çıkıyor. Bu standa koyacağız. Evet, standa koyunca durabiliyor sanırsam. Ancak şimdi böyle bakınca bu Charmander falan çok büyük kalıyor. Şöyle odaklayayım tekrardan, kusura bakmayın. Evet, böyle bakınca bu Charmander falan çok büyük kalıyor. Chimchar'ın boyunun yaklaşık olarak Charmander kadar olması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu ikisini ben şimdilik alandan çıkarayım ki boyut algımı bozmasınlar. Chimchar Turtwig. Sıra geldi Cyndaquil'e. Cyndaquil'in de birkaç tane modeli var bildiğim kadarıyla. Bu sırtındaki ateşi yakmış olan model. Yani en azından bir battle pose verileceği zaman kullanılabilir diye düşünüyorum. Boya olarak bakınca şurada ateş olması gereken, sarı olması gereken kısımlarda yeşilliğin devam ettiğini görüyoruz. Aynı şekilde bu tarafta da. Onun dışında da zaten bariz bir hata görmüyorum. Gayet güzel, ufak tefek bir figür. Kendisini şöyle Chimchar'ın yanına koyalım. Ve odaklayalım. Son Monkolemiz, o da Riolu. Benim favori Pokemon'um. Pokemon da diyemedim. Zaten Pokemon isimlerini de unutuyorum. İfşam çıktı o konuda. Herkes dalga geçiyor. Yaşlıyız kardeşim. Ne yapalım? Evet. Riolu'ya da bakıyoruz. Riolu da bildiğimiz Riolu işte, neyini söyleyeyim. Ama şöyle yakından inceleyelim biraz.
Yani bariz bir boya hatası görmüyorum. Ufak tefek şu el kısımlarında yine boya fazlaları var ama çok göze batan, rahatsız edici bir durum yok. Şöyle onu da yana koyalım ve kameramızı odaklayalım. Böylece bütün MonColle'leri ve iki tane benim abidik gubidik figür açmış olduk. Sıra geldi Miraidon kardeşe. Bunu açacağız. Bakalım. Zaten dediğim gibi bunun kesinlikle Ash'le scale olmasını, boyut olarak uymasını beklemiyorum. Bunlar 1.18 ya da 1.24 olarak geçiyorlar. Bu figürler 1.12 olarak. Hepsi olmasa da şu açtığım MonColle'ler vesaire için en azından ben 1.12 uyanları topluyorum. Bunu dediğim gibi tamamıyla Nintendo Switch'in yanına koymak için aldım diyebilirim. İçinden şöyle bir plastik koruma içinden çıkıyor. Kutunun içinde başka bir şey yok. Plastik korumayı açalım. Şöyle bir standı var. Önce standın parçalarını çıkaralım. Standın bu şekilde birleştirildiğini düşünüyorum ama birazdan bir dener görürüz. Kuyruk parçası ve Miraidon'un ana gövdesi. Kuyruğu birleştirelim. Gayet sıkı bir şekilde yerine oturdu diyebiliriz. Şimdi inceleyecek olursak, bir kere figür beklediğimden çok çok daha kaliteli. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bu kadar kaliteli bir işçilik beklemiyordum. Ama tabii bu Scale World serisinin daha küçük boyuttaki Pokemon'larını da görmek lazım. Hani bu kabaca büyük bir Pokemon diyebiliriz. Bunda boya hatası vesairenin olması daha düşük ihtimal tabii ki ama daha büyük figürlerde, daha küçük figürlerde aynı kaliteyi tutturabiliyorlar mı bilmiyorum ama kamera ne kadarını yakalayabilir, şöyle size gözü odaklamaya çalışacağım. Önce standına sabitleyeyim, ondan sonra deneyeyim.
Şu şekil göze bakarsanız eğer dijital bir saat kadranıymış gibi Miraidon'un gözleri, daha hani böyle gelecekten gelen paradoks Pokemon olarak daha ne denir, elektronik donanıma sahip gibi bir Pokemon sonuçta. O özelliklerini yansıtan gözleri var ve o gözleri de gayet güzel bir şekilde işlemişler. Onun dışında bütün ufak tefek detayları adeta hiçbir şey atlamamışlar. Gerçekten beklediğimden çok daha kaliteli. Ancak dediğim gibi şöyle hemen tekrardan odaklıyorum. Kesinlikle 1.12 ile uyumlu değil. Çünkü teknik olarak Ash'in buna binebiliyor olması lazım. Binebilir mi? Binebilir çok zorlarsam ama bu hayvana da yazık. Beli kırılır. Gerek yok. Ancak kesinlikle ve kesinlikle beklediğimden çok çok daha kaliteli olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Eğer belki bir iki Scale World figürü daha alıp bu düşüncelerimi değiştirir mi Scale World konusunda görmek isterim ama bu figür beni etkiledi diyebilirim. Gayet başarılı bir şekilde duruyor kendileri. Şu iki arkadaşımızı da geri alalım buraya. Evet, bugünkü Pokemon figürleri açılımımız bitti. Ash'e yeni arkadaşlar kazandırdık raf için. Riolu zaten vardı, onu koymayacağım. Turtwig rafa gider. Chimchar rafa gider ve Cyndaquil rafa gider. Charmander ve Squirtle o raf için uygun değiller. Zaten orada varlar. Onlar başka yere gidecek. Miraidon da dediğim gibi Nintendo Switch'in yanına gidecek. Kafamdaki fikir bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenin, paylaşın. Altta yorum yapın. Siz de favori Pokemon'larınızdan, MonColle'den veyahut da Battle Ready'den, Select'ten, diğer firmalardan alınabilecek iyi Pokemon figürleriyle ilgili. Özellikle Ash'in takımına uyacak figürlerle ilgili bana fikir verin. Onun dışında kanala abone olun. Diğer videoları izleyin. Pokemon Center'lara gittiğim zamanki videolar, Pokemon Center'a gittiğim zamanlardan video çekiyorum. Onları paylaşmaya çalışıyorum. Yine figür dükkanlarına gittiğim zaman videolar çekip onları paylaşmaya çalışıyorum. Onlarla ilgili de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Başka videolarla da yakında dönmeye çalışacağım. Şu an dediğim gibi zaman darlığından bu tarz kısa hızlı çekebildiğim ve kolay editleyebildiğim videolara yöneldim. Yine yapmamı istediğiniz tarzda içerikler vesaire, eski içeriklerden beğendiğiniz şeyler varsa onları da söylersiniz. Onları da tekrardan eğilirim. Böyle benim söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Gelecek videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.